Söyleyeyim. Yani bugün harekat için eğer Mart'ın ikinci haftasına girerse bir kere oradaki karlar erir. Hiçbir şekilde sizin orada bir nükleer hareket, ya düzeltiyorum, e, mekanize harekat yapamazsınız. Yani bakıyorsunuz, e, peki bu kadar SİHA var, bu kadar efendim, bu düşürülen uçak iddiası da mutlaka yerden ki ayrılıkçı diye ifade ettiğimiz oradaki e, şeylerin e, atmış oldukları uçak savarlarla düşürülmüş olan bir şeydir. Yani bunun için şimdi SİHA'lar devrede değil, İHA'lar devrede değil. İşte bu bütün o dediğiniz. Bakın Rusya bir de şunu söylüyor. Ey Batı diyor. Yani buradan diyor nükleer e, silahlarını benim Avrupa içime kadar getirdim. Çünkü Kaliningrad dediğimiz Belarus'tan bizim Nahçıvan'da yapacağımız bir yol gibi bir koridor var. Orada bütün nükleer silahları, balistik füzeleri hepsi orada. Yani Baltık'ta kocaman bir Rusya var orada. Yani Kaliningrad, hani var ya meşhur Kalinka, Kalinka diye <laughs> oynadıkları, onu, onu da e, uzak tutmamak lazım.
Evet.
Bir ikincisi diyor ki ey Batı, bize NATO adı altında Belarus, Ukrayna ve Gürcistan'la Peace of, e, düzeltiyorum, Partnership of Peace, barış için ortaklık faaliyetleriyle bunları NATO'ya özendirme, yani devşirme diyor. Esasen onu söylüyor. Ondan sonra da bakın görüyorsunuz işte ki Ukrayna'da ne oldu? Hani şimdi Amerikan şeyleri büyükelçiliğini kapattı, Polonya'ya getirdi. Yani çok inanıyorum ki Polonya'dan da alır. Yani Polonya'ya sirayet ederse. Şimdi bütün e, şey bu savaşın efendim batıya sirayet etmemesi. Bir de çok rahatlatıcı olarak ifade edeyim. Efendim biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri, Rusya iki yerde karşı karşıya. Bir Vietnam, bir de e, şey Rusya. E, burada bile sadece savaşı o bölgede sınırlı tuttular. Hatta Kore çok önemlidir. E, orada başladı. Hani bizim teranesiyle söyler. otuz sekizinci derecede başlamıştır. Gitmişler gelmişler otuz sekizinci derecede e, derecede bitmiştir. Yani paralelde bitmiştir. Onun için ben şahsen Rusya'nın, çünkü yüzde yetmiş altı halkın oyuyla seçilmiş olan bir Putin'in efendim e, elindeki güçleri ortaya koyarak, masaya koyarak, çünkü Rusya hiçbir şekilde hı hı. bu kadar büyük bir hava harekatını yönetebilecek yönetebilecek bir koordinasyon yok. Asker, asker diyorsun, bir yıllık orada mecburi askerlik var. Onun için bu yeşil birlik dediğimiz, değil mi efendim, personel bütünleme birlikleri. Efendim gittiniz, Ukrayna'yı işgal ettiniz, efendim doğru ileriye doğru gittiğiniz zaman amfibi harekat yaptınız. Diğer efendim uçar birlik harekatı yaptınız, hava indirme harekatı yaptınız. Onun için yaklaşık işte elli bin civarında yeşil birlik, bunlar eğitim yapmadılar.
Ona bir yıllık eğitim, bir bölü üçü. Yani e, sadece Wagner'le bu işi götüremeyeceğini Rusya aldı, algı, algıladı. Wagner ve daha önceki ve de onun için bu tankları İdlib'de gördüğümüz gibi o gözetleme noktaları efendim içerisine soktu ve burada bir direnek noktaları meydana getirdi. Yani esasen aslında kameraları arkadaşlar giremiyorlar. Şehir savaşları orada devam ediyor. Ben dün akşam saydım, yaklaşık yani değişik yabancı kanalı iki binin üzerinde çatışma var. Efendim diyerek ben Donbas'ın dışarıya çıkacağını zannetmiyorum. Ama tabii ki askerliğin gereği olarak yığınaklanmış olan bölgelere mutlaka Rusya uzaktan olarak bizim meşhur e, topçumuzun sınıra koyduğumuz gibi bu atışlar devam edecektir. Roket atışları doğrudan doğruya birliklerin askeri hedeflerdir. Emir komuta merkezleridir. Bu doğaldır. Bu ve de e, bu birlik kaydırmalarını engellemek için tecrit harekatı yapılabilir. Ama şu ana kadar hiç hava harekatı yapılmadı. Hava harekatı yaparsa Rusya şundan korkmaktadır. Sırbistan'a müdahale ettiği gibi e, efendim aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin e, asker göndermeyecek ama uçak göndermeyecek anlamında değildir. E, bundan da çekindiğini ifade etmek istiyorum efendim.
Bu arada yine yeni açıklamalar var. Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi savaş halindeyiz dedi ve diğer veriler de gelmeye başladı. Saldırılarda en az yedi ölü ve dokuz yaralı olduğu bilgisi
Bunlar şey değil, nothing.
Bir de oradaki
Çok
geldi elimize.
ayrılıkçılar sonuçta, çünkü kim hani e, kim vurduya gidiyor.
evet. Evet.
Şimdi bu halde kim vurduya gider? Adam hani banka soyar, iki üç kişiyi öldürür, Ruslar vurdu dersiniz.
Tabii. İşte seçimde ne olduğunu gördük.
Bitti gitti yani. Tabii tabii.
İşte bizim Amerikan seçimlerinde biliyorsunuz burada atlayıp geçiyoruz. Ee, e, Ukrayna halkına silah taşıma yetkisi verildi. Şimdi herkes silahlandı halklar.
Hı.
Yani bu nedir? Gerilla savaşlarının, efendim partizan savaşlarının yapılacağını, öyle demeyin. Kiev üç milyon, yani nüfus olarak baktığınız zaman Mariupol bir milyon, yani bir buçuk büyük o Kharkov bir buçuk milyon.
Evet.
Yani burada insan yaşıyor. Ve bunlar hepsi Ukrayna milliyetçiliği. Yani unutmayalım, böyle o Mannheim'da ben yıllarca Harp Okulu'nda da e, harp tarihi dersleri verdiğim için, yani o Finlandiya e, Rus savaşı bin dokuz yüz otuz dokuz kırk önlendi. Ama ne yapar Rus? Getirir. O Enemy at the Gates filmi vardır. Kapıdaki düşman. Hmm. Bir tane tüfek, arkasında dört tane boşta bekleyen, tüfek olmayan. Tüfek yoktur ama insan bulur. Rusya bulur. Yani onu söyleyeyim. Ama şimdi de maalesef Rusya bu şeyini demografik yapısında kaybediyor. Yani İkinci Dünya Savaşı gibi değil artık. Çünkü çok geniş değil mi efendim? on yedi buçuk milyon kilometre karede kaybolur insan yani, onu söyleyeyim. Ee, akıllı hareket etmesi lazım. Ee, bu yani e, hatasız kul olmaz falan demeyecek tabii ki mutlaka.
Evet.
Ama e, bu Donbas'ın ilerisine gideceğini ben tekraren ifade ediyorum.